Merhaba değerli arkadaşlar. Bugün sizlere kestanenin faydalarını anlatacağım. Kestane, herkes tarafından sevilen, kış mevsimiyle özdeşleşmiş çok lezzetli, sağlıklı ve besleyici bir yemiştir. Kış akşamlarının vazgeçilmez atıştırmalığı olan kestane, nişastalı yapısından dolayı yemeklerde de lezzet verici ve kıvam arttırıcı olarak kullanılır. Soğuk havalarda sıcacık kestane kebap yemenin keyfi bambaşkadır. Faydaları şaşırtıcı. İşte kestanenin faydaları. Ateş düşürülmesine yardımcı olur. Sakinleştirici özelliği vardır, stresin giderilmesine yardımcı olur. Hücrelerin yaşlanmasına karşı savaşır. Hücrelerin erken yaşlanmasını engeller. Detoks özelliği vardır. Vücudu toksinlerden arındırır. Mideye karşı da faydalıdır. Yüksek miktarda selenyum ve B1, B2, E vitaminleri içerir. Beyin için birçok faydası vardır. Unutkanlığı ve Alzheimer'ı önlemeye yardım eder. Kolesterolü düzenler. İshali önler. Birçok kanser türünün önlenmesine yardım eder. Özellikle akciğer kanserinin önlenmesine yardımcıdır. Kan basıncını düşürür. Kansızlık yani anemiyi önlemeye yardım eder. Tok tutucu özelliği sayesinde sık sık yemek yemeyi engeller. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Bu sayede hastalıklara kolay yakalanmayı önler. Kalp hastalıklara yakalanma riskini azaltır. Kalbi korur. İçerdiği selenyum sebebiyle prostat kanseri ile mücadeleye yardım eder. Afrodizyak etkisi vardır. Halsizlik ve aşırı yorgunluk durumlarında da enerji verir. Güçlü bir antioksidandır. Kasları ve kemikleri güçlendirir. Dişlere de fayda sağlayarak dişleri kuvvetlendirir. Koroner arter rahatsızlığına iyi gelir. Felç geçirme riskini azaltır. Linoleik asit açısından oldukça zengindir. Bu yüzden birçok hastalığın önlenmesine yardım eder. Meyvenin kendisi kadar kabukları da şifa dağıtır. Kabuklar kaynatılır ve ilaç olarak da kullanılabilir. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Yeni bilgiler öğrenmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın.